Evet, herkese hayırlı işler. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Sandalyenin tamiratı, tadilatı bitti. Fakat bu eskiler, bu eskiden şeffaf tutkal kullanmadıkları için bu çıkmadı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sağlamlaştırdık. Fakat bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, bilmeyenler için. Ahşaba kesinlikle vida ya da çivi sıkmayın. Çivi ya da vida buralardan sakın oynuyor diye e, kullanmayın. Çünkü hiçbir şekilde geri tedavisi olmaz. Sandalyeyi atmak zorunda kalırsınız. Çünkü bunun bir ustaya gidip bu taraflar açılacak, bunlar açılacak. Tutkallanıp işkenceyle sıkıştırılacak arkadaşlar. Sandalye ahşap tamiratı bu şekilde. Evet. Bunu süngerledik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Birazdan da nasip olursa döşeyeceğiz. Döşendikten sonra da tekrar bitip bittiğinde de atarız inşallah. Sağlamlaştırdık güzelce.